Şimdi şurada burada bir tane şey var bakın. Kim e, kim bu bal tarafını açabildiyse bak giriş alanı böyle geçiyorsunuz, tamam mı? Bakın şöyle. Bak şu, bu şurada bu bloğun üstüne atlayacaksınız. Oradaki şeye basacaksınız. Ama buradan filan atlama demeyin. Oradan filan. Şuradan filan. Şuradaki bloktan. Geçeceksiniz. Şuraya. Hemen taşa çıkık. Şuraya. Bak şurada kırmızı bir şey var. Ay yapamadım. Ben de yapamadım. Size anlattım, yapamadım. Şimdi arkadaşlar şöyle çıkacağım. Bakın. Parkur açıldı. Şöyle en üst kat şöyle. Çok değil. Şöyle. Ay yapamadım. Bu parkur abartı zor arkadaşlar. Modunu filan açmadım. Modla yaptığım sanıyorsanız önemli değil. Siz de gelin. Benim yaptığımı yapın. Olacak parkuru yaparsınız. Şöyle. En üst katta e, labirent gelecekmiş. Buraya atlayacağım. Eve atlamayacağız arkadaşlar. Şurada kalacağım. Hop. Çıktım. Buradan da şöyle. Hop. Buradan zıplayacağız. Şuradaki bloklara çıkacağız. Tabelalara. Yukarı. Üstümüzdeki tabelalara çıkacağız. Bakın şu tabelalar. Evet bu tabelalar. Şimdi en üstteki. Şuraya. Atladım. Buradan. Şimdi bur buradan arkadaşlar. Ha, oy. Son anda. Haydi. Yaptım. Ha, hayır. Bakalım. Tren gelsin. Arkadaşlar.
Arkadaşlar, e, şimdi şu topları atlamam lazım. Ah, oy, ha, ah, ah, çok kötü, çok kötü, çok kötü arkadaşlar. En kötü hissim yaşadım şu an. Hızlıca gitmem lazım. Lan o evin de, o evi koyanı var ya, döveceğim. Bu evi koyanı buraya. Buraya koyanı döverim he. Lan. Oyunda mı sıkıntı var? Bende mi sıkıntı var? Benim psikolojimde mi sıkıntı var? Benim oynamamda mı sıkıntı var? Ne oluyor? Hiç düşmemeye çalışacağım. Hop. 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 Bak. Green. Sprey. Ah. Ah. Ay. Çıksana. Tamam. Hayır, düşmedim. Düşme. Sakın düşme. Arkadaşlar bu oyunu, bu parkuru bitirmek imkansız. İmkansızın önüne gidelim. Tren raylarına geliyorsun, düşüyorsun. Ya da top, toplarda ölüyorsun bir güzel. Lan ben beynimi oraya takıyorum. Biraz daha beynimi güzel yerlere takıyorum. Oh, artık dükkan sahibi benim. Dükkan sahibi benim. Gelmek isteyen gelsin. Spring Change bana sattı. Bu marketin sahibinin adı Strange Links. Aşağıda aşağıda Strange Links'i gösteririm size arkadaşlar.
Hop çıktım. İmkansız parkur yapamıyorum. Şuraya çıkacağım. Şuraya çıkacağım. Şuraya çıkacağım. Şuraya çıkacağım. Şuraya çıkacağım. Hayır. Hayır, hayır. Buraya çıkacağım. Buraya çıkacağım. Trenlere gelmek istiyorum. Geleceğim. Treni bekleyeceğim. Şöyle atlayacağım. Hayır. Sonunda tutundum. Az Allah çok yaşa. Sesini kısalım. Mezar okunuyor arkadaşlar. Şu an. Hadi. Evet. Arkadaşlar ezan sesini duyuyorsunuz, o yüzden yaptım işte ben de bunu. Atladım. Yoksa yanlış topa mı atladım? Yok, yanlış değil. Düşme. Düşemezsin. Burada düşemezsin. Hayır. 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 Gıcık oldum şu an arkadaşlar. Dünyanın en gıcık parkuru. Bir dakika, bir dahakine başka bir parkur araştırırım sizin için. Başka bir parkur yaparım. Aa, hayır. Parkur yapanın da döveyim.
Bak bu taraf çok kötü. Bu taraf sıkıcı. Burada zıplama tarafı filan sıkıcı. Ama top tarafı filan sıkıcı değil. Tren tarafı da birazcık sıkıcı. Çünkü burada buraya abartı gıcık oluyorum. Onun en gıcık yeri bildiğin ya. Düşmek ne alaka? Ben de eski olduğum yere dönerim tekrar. Akıl var, mantık, mantık var, akıl, akıl var, mantık. Ak, eskiden ben akıl var, mantık var, akıl var, beyin var. Ay, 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 ay. Burası dünyanın en salak yeri. Burası. Ha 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 ha. Ne kokusu gidiyor be. Yanık kokusu bu. Ah. Toplara gittim. Arkadaşlar topa kadar gittim. Herkese görüşürüz. On